Türk Silahlı Kuvvetleri ağır bombardımanda ve nokta hedef atışlarında kullanılacak tamamen milli yeni nesil İHA için düğmeye bastı. Adını Osmanlı'dan alan Akıncı motorundan kamerasına kadar tamamen yerli üretim olacak. Uçağın ihalesini ise sadece milli şirketler alınacak.
Önce Anka, sonra silahlı Bayraktar, yerli insansız hava araçları gökyüzündeki yerini aldı. Bu kez de tam yerli İHA geliyor. İsmi Akıncı. Adı özel seçildi. Osmanlı'nın öncü birliklerinin ismini aldı. Akıncı'nın motoru, kanadı, kamerası, silahı ve sistemleri, yani her parçası tamamen yerli imkanlarla üretilecek. Yabancı firmalarda ihaleye alınmayacak. Akıncı İHA'nın yapım sürecinde T E İ, Meteksan, Aselsan'ın aracın gövde, gözetleme ve motor sistemlerini, Roketsan'ın ise mühimmatını sağlaması öngörülüyor. Türkiye iki bin dört yılından bu yana Amerika Birleşik Devletleri'nden Reaper sınıfı İHA satın almak istiyordu. Amerika Birleşik Devletleri ise onay vermiyordu. İşte Akıncı bu sınıfta yer alacak. Bayraktar ve bu yıl envantere girmesi öngörülen silahlı Anka'dan farklı olarak daha ağır silahlar taşıyacak. Projenin hayata geçirilmesinin ardından Türkiye dışa bağımlı olmadan bu aracı üçüncü ülkelere de satabilecek. Tam milli İHA'nın en kısa sürede göklerde yerini alması bekleniyor.